Abi merhaba, seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayım?
Erdoğan.
Hocam merhaba. Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayım?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayım? Seçimlerde.
Abi vallahi hepsi aynıdır ya.
Var mı bir adayım?
Erdoğan.
Abi merhaba. Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce. Abla sana soralım, seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi desteklersin?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu neden?
Bu sefer o gerekiyor, onu destekliyoruz.
Teşekkür ederim. Abi kimi desteklersin seçimlerde?
Tayyip'ten başkası var mı?
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi desteklersin?
Ben mi?
Evet.
E, tabii ki reisi desteklerim.
Erdoğan diyorsun.
Tabii ya, reisten başka kim var kardeş?
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Yok, hiçbirisi de.
Var mı bir adayın abi seçimlerde?
Var var. Erdoğan.
Kimi destekleriz abi? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce. Aday alıyoruz sadece.
Abi ben şu anda belli değil.
Niye belli değil?
Belli değil abi. Kime belli değil.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Sen abi?
Abi belli değil değil.
Kararsız abi, niye zorluyorsun? Sağ olasın. Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin var mı adayınız? Size soralım.
Erdoğan, Erdoğan. Başkası olur mu? Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası yapabilir mi? Ben Kılıçdaroğlu kendini yönetemiyor ki ülkemi de yönetsin.
Sağ olun. Abla merhaba. Sorayım mı?
Ben seçmen değilim abi.
Abi merhaba. Seçim anketi kimi desteklersin Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Vallahi şu anda kafam yerinde değil.
Değil mi? Hanımefendi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayın?
Şu anda yok.
Yok.
Sizden alalım. Sizinle konuşabilir miyiz? Seçim anketi yapıyoruz. Lütfen.
Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayın?
Ya benim gönlümden Kılıçdaroğlu da geçmiyor ama hükümetin düşmesi için galiba Kılıçdaroğlu'na oy vermek zorundayız. Aklımdaki isim Muharrem İnce ama onun kazanabileceğinden de pek emin değilim. Çünkü halka kendini birazcık sosyal medya üzerinden çok yanlış tanıttı. O yüzden e, biraz yaşlı kesimde onu şovmen olarak görüyor bundan dolayı. Ama e, fikir olarak Muharrem İnce'yi destekliyorum. Oy olarak da Kılıçdaroğlu'na vermek zorundayım.
Teşekkür ederim. Var mı sizin bir adayınız?
Ya, değişim şart diyorum. Kılıçdaroğlu. Deneyeceğiz artık, bakacağız.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi desteklersin?
Erdoğan.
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 Kimi desteklersin abi? Seçimlerde kimi desteklersin?
Buradadır.
Refah,
Hepimiz AK Parti.
Ne?
Refah.
Sayın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
O benim liderim.
Refah Partisi, Fatih Erbakan.
Erdoğan'a gidiyor.
Ben, ben o zaman Erdoğan'a da vermem.
Kime vereceksin abi?
Boş atarım.
Boş.
Abi boşaltma yoktur. O da Tayyip, ben de Tayyip.
Sağ ol. Abi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu aslanlar gibi.
Var mı abi bir adayın? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce. Ne istiyorsun? Ne diyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyorsun. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Niye şey yok mu Demirtaş?
Demirtaş aday değil.
He, aday değil.
Aday değil.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce diyorsun.
Evet.
Neden?
Öyle o Tayyip hoşuma gitmiyor. Sevmiyorum onu.
Hanımefendi merhaba, seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı adayınız? İsim söyleyebiliyor musunuz? Hanımefendi merhaba, seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan kimi destekleriz?
Muharrem mi?
Kimi desteklersin Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hanımefendi merhaba, seçim anketi kimi destekleriz seçimlerde?
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Abi seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi desteklersin?
Erdoğan.
Var mı bir adayınız Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Ben Cumhur İttifakı'na e, destek destekliyorum.
Erdoğan diyorsun.
Evet, Erdoğan. Çünkü neden? Çünkü önceden sokaklarda maluller geziyordu. Ondan sonra yaşlılar sokağa atılıyordu. Bugüne kadar hani e, diyorlar ya işte her yer pahalı, her yer zam. Git bak marketler hepsi dolu. Bugün T O G arabamız çıktı. İnsan, insansız e, tanklarımız çıktı. Ben gayet de rahatım ve memnunum.
To- TOGG'un fiyatını biliyorsun değil mi?
Efendim?
TOGG almaya gücün yetiyor mu?
Ama gücüm yetmiyor ama ülkemin bunu çıkardığına ben yine...
Tamam, ülkem bunu çıkarmış olabilir.
Teşekkür ederim. Seçim anketi yapıyor.
Evet.
Sana soralım. Kimi desteklersin?
Abi ben ben sadece üç dört kelimelik bir şey konuşacağım. Başımızdaki adam gitsin de artık kim olursa gelsin.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Muharrem İnce'yi destekliyorum ben şu anda. yüzde yüz de ona oyumu vereceğim. Yani şimdikiler diyor ki TOGG çıktı, Türkiye yerli arabası çıktı. Olmuş bir milyon abi, Allah aşkına kim alacak ya?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ya Avrupa'da gelen araba, Avrupa Avrupa'da gelen araba kaç paradır?
Abi seçim anketi. Abi bana bakar mısın?
Sen onu ne diyorsun?
Avrupa'da gelen araba ne kadar abi?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Seçim anketi yap. Abi seçim anketi Kılıçdaroğlu.
Abi ben yeniden Refah Parti'nin gerçek tohumuna yetişme bir adamım.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce seçim anketi yapıyoruz abi.
Vallahi Muharrem İnce şu an şey oluyor, Muharrem İnce diyeceğiz biz artık. Çoğu büyük çoğunluğu.
Neden abi?
E çünkü tek bağımsız ve e, bölücü hareketlere müsaade etmediği için.
Peki ikinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa?
İkinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa o zaman vallahi o zaman karar vereceğiz. Şu an karar ver <laughs> kararsızız çünkü e, biz e, Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünden yanayız. P K K ile işbirliği yapılmasına karşıyız. Zaten ben de Kürdüm ama Kürtçülük yapmam çünkü benim atam olduğu gibi mesela şeyle evli, Yörüklerle evli. Ben Adana'da mesela bürokratım aynı zamanda. E bu, babam Kürt, annem Yörük. E benim çocuklarım doğudan kız aldı. Kızımı verdim doğuya. Hepsi de okudu.
Teşekkür ederim abi.
Yani bu bölünmeden bütünlük içerisinde Türkiye'nin birlik ve beraberlik içerisinde bir araya gelmesi gerektiğine inanıyorum.
Teşekkür ederim. Daha çok kişiye soralım.
Yani bir Kürt asıllı olarak.
Seçim anketi yapalım abi. Sağ olasın, eyvallah. Sağ olasın.
Vallahi Kürt'üm.
Gel.
Ve de Gelme baba.
O H D P bölücülük. Tamam abi, teşekkür ederim.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir bütün olacak.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Bütünlük içerisinde kalacak.
Sağ olasın.
Ben de H D P vereceğim. Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı yapacağız.
Bölücülük yapma. Kürt, Kürt kelimesi kullanamazsın.
Şimdi ben Kürt'üm, tamam mı? AK Parti'ye verdiğim zaman ben vatanseverim.
Hocam sadece seçim anketi yapıyoruz.
Abiciğim olmaz böyle bir şey. Yıllardır bu ülkeyi bu hale getirdiler.
Anlıyorum abi. Sadece aday soruyoruz hocam. Hocam ortam gerilmesin lütfen.
Abi olmaz Tam gerilmiyor.
Lütfen.
Böyle bir şey olmaz yani.
Tamam ama yani geriliyor.
AK Parti'ye verince vatanseversin şeysin. H D P verince, C H P verince teröristsin. Böyle bir zihniyet var mı ya?
Sen adayını söyledin zaten.
Eğer H D P olsaydı zaten H D P oyumuzu verirdik. Sonuna kadar da Kürdüz, Kürdlüğümüzü de devam edeceğiz bunu. Adayımız şu anda yok.
Teşekkür ederim.
Erdoğan. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Erdoğan.
Erdoğan.
Oğlum ben Cumhuriyetçiyim.
Arkadaşlar oy kullanabiliyor muyuz?
Evet abi.
Evet. Adayımız?
Kılıçdaroğlu. H D P.
Adayı yok ama.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Kemal abi.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
Abi sana sorayım, seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi desteklersin Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Ee, tabii ki Kılıçdaroğlu'nu desteklerim.
Neden?
E, yetmez mi? Yani yirmi yirmi senedir AK Parti yönetiyor. dört senede e, belediye başkanlığı yaptı. yirmi dört sene bir insan olur mu? Mesela Avrupa'da e, e, Obama ile beraber geldi Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Obama geldi gitti. E, Trump geldi. Joe Biden geldi. Yani gelişmiş ülkeler e, değiştiriyor yani bir kişiye yirmi sene.
Biz neden değiştiremiyoruz?
Ee, biz neden değiştiremiyoruz? Biz e, eğitim seviyemiz düşük, e, bilinçsiz olduğumuz için e, o yüzden e, değiştiremiyoruz. Takım tutar gibi parti tutuyoruz. E, AK Parti, A K P bizleri sadaka kültürüne alıştırdı. Bizi fakir, fakirleştirip sonra bizi bir koli erzak verdi ya da kaymakamlık bize üç yüz milyon para verdik. Biz buna seviniyoruz. Biz demiyoruz sigortalı işte çalışalım, haklarımız olsun, tazminat alalım. Biz buna sevinmiyoruz. Biz üç yüz milyona e, bir koli erzağa seviniyoruz. Yani bizi sadakaya alıştırmış. Önce bizi dövüyor, sonra koltuk altımızı e, gıdıklayıp bizi güldürüyor. Bu yüzden.